Evaporatörün şimdi kaçağını bulduk. Şunlara yanaş. 1.8 NPT diş hidrolikçilerde bulabilirsiniz. Bunu da normal bir lastik sibobuyla, bu da 3.8 NPT diş. İçini deldim. Araba sibobunun içinden geçirip böyle bir sistem yaptım. Hava bastım içine 6 bar. Şimdi burada alt tarafında kaçak yok. Burada gördüğünüz gibi yanaş oğlum. Şurası gördüğünüz gibi kaçırıyor. Bir daha yapıyorum. Kaçırıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunu ters çeviriyorum. Suyu bir kova suyun içine koydum. Böyle koyuyorum. Bakın. Kabarcıkları görüyorsunuz. Yanaşıyor oğlum, şu kabarcığı görsün arkadaşlar. O kolektörünü oradan kaçırıyor bu. Kaynak yapacağız. İşlemi bitireceğiz. Ancak buralarda varsa eğer kaçak, ona yapacak bir şey yok. Yenisini alacaksınız. Bunu da ustalar olmaz deyip size yeni bir tane evaporatör ya da yeni iç ünite satmaya çalışabilirler. Dolayısıyla böyle bir sıkıntınız olduğunuzda kanalıma yazın. Yardımcı olmaya çalışalım inşallah.